Lan!
Abi. Komiserim.
Karışma sen, karışma.
Kalk, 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 kalk! Bana o aracın sinyalini bulacaksın. Bir daha da bana mahkeme kararı dersen var ya bu dükkanı senin. Anladın mı lan? Anladın mı? Kapıyı kapat. Dışarı söyle kimse girmesin. Tamam abi. Geç şöyle geç, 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 geç. Dur lan dur, daha yeni başladık.
Çık dışarı. Kapat kayıt cihazlarının hepsini hadi. Hadi.
Söyle lan söyle.
Abi benim bir suçum yok abi.
Nerede Maruf?
Bilmiyorum.
Bileceksin Basri, bileceksin. Yoksa bitmez bugün, anladın mı beni?
Tamam.
Duymadım.
Tamam dedim. Tamam.
Müdürüm, Mesut'u durdurmamız lazım.
Henüz değil.
Bilse bilse Kadir abi bilir. Ben bilmiyorum.
Kadir Yelancı için çalıştığını kabul ediyorsun yani.
Evet. Bir de
Bir de ne lan, bir de ne?
avukatı.
Ulan. Lan!
Müdürüm.
Daha değil, daha değil.
Gel buraya, gel, gel, gel. Gel. Ha? Kadir'in köpeği değil misin lan sen ha? Ha, ne isterse yaparsın değil mi? Canını istese verir misin? Ben istiyorum ulan! Canını istiyorum ben senin. Kalk! Kalk!
Otur şöyle, otur.
Patronun Kadir'in, o şerefsiz Maruf'un, hepinizin canını istiyorum.
Bu kadarı yeter.
Sana bugün bitmez dedim değil mi? Daha bunun gecesi var, yarını var. Saklarım seni Basri. Duydun mu beni? Kimsenin bilmediği odalar var aşağıda. Bir ay, bir ay değil. Bir sene tutarım ulan seni, ruhum bile duymaz. Anladın mı beni?
Müdürüm. Bize dün ne yaptığınızı biliyorsun değil mi? 3 adamımız hastanede ölüm kalım mücadelesinde. Senin yüzünden. Yanındaki o manyak yüzünden.
Depoyu basmışsınız. Oradaymış. Kaçınca aradı. Kadir Bey'i aradı. Kavga ettiler. Bastı gitti. Gerisini bilmiyorum.
Odadan bir şey çıkmadı mı?
Mekanı boşalt.
Tamam. Silahları anlat. Cenaze aracı. İkinci bir araç var. Depodan çıkmış. İçinde ne var? Alıcısı kim? Nereye gidiyor?
Benim boyumu aşar bu işler.
Ne demek lan boyun aşan? Ne demek lan boyun aşan ha? Boynunu kırarım lan senin. Boynunu kırarım. Ne demek lan?
Abi sakin.
Nerede lan Maruf? Nerede Maruf? Dur. Nerede Maruf? Nerede diyorum sana? Dur. Nerede lan? Adı nerede? Nerede? Bırakın lan beni.
Bırak.
Bırakın lan beni. Bırakın dedim size. Bırak lan!
Mesut!
Bırak! Diyorum lan size. Bırakın.
Topla şu pisliği yerden.
Ya bırak! Bırak be! Bırakın beni be! Çekilin ya, yürüyün gidin!
Emredersiniz. Bağırma çocuklara. Bırakmasak gidiyordu adam.
Ya ne yapacaktım?
Hastaneye gidiyorsun.
Daha işim bitmedi benim.
Ben bitti dediysem bitti. Hadi Mesut. Tartışma benimle. Hiç günü değil. Hadi, hadi.
Abi nasıl gitti?
Kötü. Hastaneye gideceğim.
Maruf?
Bulamadık daha. Bu ne bu?
Suat abla vermiş. Kötüydü bu sabah. Hüsnü abi için. Lazım olursa diye. Cenaze falan.
Ne olmaz öyle şey.